Sevgili izleyiciler, sevgili takipçilerim. Bugün neredeyim biliyor musunuz? Doğup büyüdüğüm köyüm olan Sancaklı Bozköy'de babamdan miras kalan zeytin bahçesindeyim. Ne mi yapıyorum? Kendi yiyecek zeytinyağımı çıkarmak için 5 gündür zeytin topluyorum. Ben ve arkamda gizlenen eşim, kız kardeşimin eşi ve kamerayı çeken kız kardeşim. Üç öğretmen, bir doktor, 5 gündür zeytin topluyoruz. 2 yıllık yiyeceğimiz çıksın diye. Çalışmak ayıp değil, günah değil, suç değil. Ellerim çizilmesin diye eski çoraplardan eldiven yaptım. Görüyor musunuz? Ve hava soğuk olduğu için şapkayla çalışıyoruz. Zeytinde bir yıl var, bir yıl yok yılı, bu yıl var. 2 yıllık yağımızın çıkması lazım. Biz bundan memnunuz. Çünkü çalışmak ibadettir. Rızkını çıkarmak ibadettir. Biz de trekking yapıyormuş gibi kendi arazimizde işimizi yapıyoruz. Amele de bulamadık gerçi, hoş da önemli değil. Emek en kutsal değerdir. Çalışmak en güzel eylemdir. Hepinize saygılar sunuyorum. Ben bazı politikacılar gibi çiftçi gününde, köy ziyaretinde şapka giyip, kasket giyip, boynuna yağlık sarın görüntü verenlerden değilim. Tütün tarlasında doğduğum için hakiki çiftçiyim. Bunu da ayrıyeten belirteyim. Saygılar, sevgiler. Çalışmaktan utanmayın. İyi günler.